Evet. Herkese günaydın arkadaşlar. Nasılsınız bugün? Hop, kaçta kaldırdık be? İkideymiş. Nasılsınız arkadaşlar? Keyifler nasıl? Sabah sabah bu yağmurlu havaya, bu kara kışa rağmen motorunu kim yıkar? Deniz Bey. Başka kimse yapar mı böyle bir şeyi? Hiç sanmıyorum. Evet. Bu kanalın ikinci videosu olacak inşallah. İlk tanıtım videosunu attım. Kendimi ufaktan bir tanıttım. İzlemeyen kardeşlerim, abilerim, ablalarım izleyebilirler. Şu vizörü de kapattım. Size rüzgar sesi gelmesin. Oy oy. Sabah erken saatleri çok seviyorum ya. Özellikle sabah bir işim gücüm olduğu zaman bayılıyorum o sabahlara. Çok güzel uyanıyorum. Artık bir işim gücüm yok. Ama sabah dört beş dediniz mi uyanıyoruz maalesef. Millet o saatte yatıyor. Ben o saatte uyanıyorum. Meyvelerini ileride alacağız o illaki. Az önce motoru yıkadım. Sol sinyal basık kaldı. Lan dedim ne oluyor? Sinyal kapanmıyor. Yani basık kaldı dediğim sudan dolayı. Kendi kendine basıyor. Sağ sinyali açıyorum. Bir anda sola geri şey yapıyor. Solu kapatmaya çalışıyorum. Sol kapanmıyor. Ulan dedim bu nedir? Dayı yine oksijeni kirletiyorsunuz. Yine transit ya. Ayıp ya. E arkadaşlar, ilk videoyla ilgili düşünceleriniz, yorumlarınız var mı? Biraz pasif kalmışım videoda ya. Konuşmamışım, etmemişim. Başta edit de yapmayı düşünmüyordum o videoya. Baktım yirmi altı dakika. Bak şaka yapmıyorum. İlk video yirmi altı dakikaydı orijinal hali. Lan editini bir yaptım, dört dakikaya düştü video. Konuşmamışım, mal gibi sürmüşüm böyle. Dedim olmaz. Dedim öyle olmaz.
<clears throat> Bu videoda aktif olacağız ya. Sağa sola laf atacağız. Mesela yerler ıslakken şu aptal yolun çizgisi var ya. Hiçbir şekilde teker orada tutmuyor. Hiçbir şekilde. Ya da şu öndeki çizgilerde. Şunlarda bak. Asla ve asla teker tutmuyor. Çok dikkatli olun. Birçok arkadaş yağmurda patates oluyor orada. Motoru da kışın sürmek ayrı bir zevkli ya. Size yaşantımdan şöyle ufak bir parça anlatayım. Oğlum sen üşümüyor mu? Canım sen üşümüyor musun? Sana ceket alayım mı? Sana mont alayım mı? Paran mı yok? Bunlara cevap vermekle geçiyor benim hayatım. Kışın yağmurun ortasında yarım kol giyen bir insanım. Ki şu anda yarım kolum ama montum var üstümde. O yüzden kışın motor sürmeye bayılıyorum. Tam istediğim soğukluğa ulaşıyorum. Selam. Burası Hatay'ın çok güzel bir yeri. Tam burası değil de genel olarak burası. Bak burada zengin bebeler var. Düşünsene gücün yetiyor. iki bin yirmidesin. iki bin yirmi bire gireceğiz. Bak gücün yetiyor. Mercedes'e biniyorsun. Audi'ye biniyorsun. Mükemmel bir şey. Elde olanı kaybetmemek lazım sadece. Yani bu aralar onu bile yapsanız çok samimi söylüyorum. Kârdasınız ya. Bu devirde borcu olmayan adam zengindir abi. Şaka değil gerçekten. Hop motoru yeni yıkadık. Gerçi yıkanmışlığına dair bir şey kaldı mı acaba? Ups ups. Buralar da doğup büyüdüğümüz yerler ha. Buralarda büyüdük. Bak ya, şu güzelliğe bakar mısın? Buraya çim yetmemiş. <laughs> Bak mesela o ilk attığım videoda şurada tekerim çok kötü kaydı ya. Tam buradaydı. Yani açın bakın bu videoda nasıl düz geçiyorum. Diğer videoda sağ teker yanıma gelip selam veriyor anasını satayım. Abi diyor ben geldim Sea, beni de videoya al falan diyor. Ya olmaz tabii, olur mu öyle şey? Tabii ki olmaz. Kedi ne haber lan? Her yer köpek de buranın köpekleri bir garipler ya. Araba kovalıyorlar burada, motor değil. Şimdi şu yukarı çekeceğim arkadaşlar. Biraz oturacağım. Ondan sonra devam ederiz videoya. Bizim de kuzenin nenesi ölmüş. Onun yanına uğrayacağım. Üzücü. Ama yapacak bir şey yok. Hadi arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Selamun aleyküm. <clears throat> Evet arkadaşlar, işimizi gücümüzü hallettik. Bizim kuzenin nenesi ölmüş. Bir başsağlığı da diledik. Şimdi tekrardan yolumuza bakacağız. Bu dünyada ölüm var arkadaşlar. Gidin sevdiklerinize sarılın. Şu dayı gibi yapmayın. Dayı burası yol ama. Allah aşkına ne yapıyorsunuz? Adam yolda yürüyor, geliyor önümde duruyor ya. Gerçekten anlayamıyorum ya. Bizim insanları gerçekten anlayamıyorum. Sinyal vermeden sağa geçip önümde duracaksın değil mi sen? Usta sinyal veremiyor musun?
Bir anda karar verdim, kusura bakma.
Eyvallah. Ulan millette B M W var be.
Hadi bak B M W'ye binersin anlarım. Audi'ye zaten bin yani abi, Audi. Hani geç kırmızıda geç. Geç, sana kırmızı yok, sen ölmüyorsun. Başkasını öldüremiyorsun sen. Audi'ye binebiliyorsan zaten yani bitirmişsindir. Ama anlamıyorum, kimisi hani kendi hür iradesiyle Mercedes seçiyor ya. Neden yapar ki bir insan bunu? Düşünsene, Allah sana irade vermiş, beyin vermiş. Sen gidip Mercedes alıyorsun o paraya. Hani bu şey gibi böyle. Son model bir Android telefon almak yerine iPhone altı almak gibi günümüzde. Aynı para. <laughs> Hani adı var diye bazı şeylere çok anlam yükleniyor. Tamam, Mercedes rahat. Ama hoş mu yani bilemiyorum ki şimdi. <clears throat> Hop. Geç baba. Sinyal veren adama can kurban, geç. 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 Geç abi geç. Ne var? Ne var? Ne var ne var? Neyin kornası bu? Mal mıdır nedir ya? İki yol veriyoruz hemen dit dit. Dünyayı kurtaracak sanki. Ha buradaki köpekler saldırıyor ya. Buradan gelirsek bir aksiyon yaşayalım ufaktan. Böyle sağa geçeyim. Bakalım sol temiz. Sağdan bir anda fırlayabilirler mi? Yok. <laughs> Gelmediler. Bunlar değil de elebaşları var bir tane. O kuş çok tehlikeli ya. Beni çevirmek ister misiniz delikanlılar? Bak normalde yol hakkı benim, kavşaktayım. Gerçek bir C G'ci nasıl bulunur? Ekipman zaten yok. Kaskın var. Küçümsemek için söylemiyorum. yüz liraya çok rahat bulabileceğiniz bir kasktan. Gerçekten küçümsemek için söylemiyorum. Hani ekipman var demek için ceza yemeyelim baba. Maksat o. Sinyalleriniz asla çalışmaz. Bak şekil A. Egzozundan şu rahatsız edici ses illaki gelecek.
Bu itici değilmiş şu motorlar ya. Hiç sevemedim bir türlü. C G'den değil aklıma direkt serseri motoru deyip geçmek geliyor benim maalesef. Buradan aa! Oha! Oha! Bakayım. Sinyali çalışan bir C G ama burada sinyal vermene gerek yok. Burası tek yön. Burada zaten aşağı inemiyorsun. Aga be. Aga be, biz de böyle kol kolaydık zamanında. Aga be. Videoyu bitirelim mi arkadaşlar? Ne dersiniz? Kaza mı, normal trafik mi ya? Normal trafik sanırsam. Şöyle kenara geçelim de rahat rahat geçsinler. Burasında burada sürekli yol tıkanıyor böyle. Hastaneden giren çıkan oluyor. O sebepten ötürü derken ben şöyle bir kurnazlık yaparsam kimse kızmaz herhalde. Sonra babacım niye motora? Bu yüzden. Bak bak bak, üstümden geçecek, üstümden. otuz bir ve kırk sekiz yetmiş yedi. Üstümden geçecek haberi bile yok ya elemanın. Vallahi bak üstümden geçecek haberi bile yok. Bak mesela arkamda araba var. Hop sinyalimi verdimdir. Hadi arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.